Evet, Ghost Rider filminde yakında vizyonda olacak. Ben size bir şey sormak istiyorum. Şimdi web sitesinde sevgili bu sadece sinema üzerine mi olacak her şey? Tiyatro, kültür, sanat bazı şeyler de içerecek mi? Şimdi anladığım kadarıyla yeni bir site.
Hı hı. İlk çıkış amacımız dediğim gibi sinemaydı.
Hı hı.
Ama gelişmekte olan bir site. İnternette bazı siteler yaşayan sitelerdir. Bizim sitemizde böyle olacak.
Hı hı.
Yakında tiyatro ile ilgili şeyleri de gösterimleri de koymayı düşünüyoruz. Tiyatro olsun,
Konser.
konser şeyleri de olabilir, stand-up, canlı performanslar olabilir.
Canlı performanslar olur. Yerel böyle tiyatro küçük gruplar falan.
Tabii biz tamamen yerel düşünüyoruz. Özellikle şimdi Sine Alanya'dan sonra Sine Antalya ve bunu takip eden Sine Akdeniz olacak. Sine Akdeniz'de sadece Akdeniz bölgesinin yerel olarak İstanbul, Ankara biliyoruz, bunlar büyük şehirler, bunlar zaten bir şey var ama biz herhalde onlara biraz uzak kalıyoruz.
Hı.
Bizimle ilgili böyle bir çalışmalar yok. Biz de bu çalışmayı düşünüyoruz.
Evet, şimdi ama Alanya'dan Manavgat, Manavgat'tan sonra Antalya, ondan sonra bütün Akdeniz'i kapsayacak bir çalışma olursa zaten siteye koyacak çok şey olacağını düşünüyorum ben de.
Hı hı. Evet.
İlk filmlerden siz de hani ben yukarıda bahsetmiştim, ben aslında çok böyle sinema tutkunu bir insanım. Ben de çok seçerim aslında ama bu konulardan yola çıkarak artık bazı şeyleri öğrendim. Sizin de bu siteye herhalde koyduğunuz ilk filmler arasında 300 Spartalı 300 filmi var.
Evet.
Ne söylemek istiyorsunuz? Ben çok beğeniyorum bu filmi.
300 hakkında Serkan yorum yapsın.
300 filmi gerçekten tarihe
Geçecek.
konu olmuş ciddi olaylardan bir tanesinin filme alınmış şekli. Aynı Truva filminde ve King Arthur, Kral Arthur filminde olduğu gibi bu filmde de 300 Ispartalı savaşçının Büyük Pers ordusuna karşı verdiği mücadeleyi izleyeceğiz.
Evet. Evet, Sparta Kralı Leonidas'ın emrinde 300 askerin
Evet. Kalabalık bir orduya direnişi.
ama fragman gerçekten çok can alıcı. Az önce bahsettik fragmanlardan yola çıkarak bazı şeyler yapılır.
Pardon, evet.
Bence yapılır. Çünkü zaten böyle bir göz şöleni vermiyor yani. 2007'ye yakışır bir teknoloji kullanılmış. Zack Snyder da yönetmenliği yapmış. Aksiyon, savaş, macera, çizgi roman her şey var filmde.
We Spartans are descended from Hercules himself, taught never to retreat, never to surrender, taught that death on the battlefield is the greatest glory he could achieve in his life. Spartans, the finest soldiers the world has ever known.
It's quiet now. They came from the blackness.
Be afraid! Sparta will burn to the ground! The thousand nations of the Persian Empire descend upon you.
What must a king do to save his world?
Instead, ask yourself, what should a free man do?
You threaten my people with slavery and death. This is madness!
Madness.
This is Sparta! We will stand and fight! A new age has begun. An age of freedom. And all will know that 300 Spartans gave their last breath to defend it. Spartans! Tonight we dine in hell! Give them nothing, but take from them everything!
We're in for one wild night.
İzleyenler, 300 Sparta 300 filmi de gösterimde olacak. Ne zaman? 16 Mart'ta izleyeceğiz 2007'de tabii. Tabii ki 2007 yapımı olduğu için film çok güzel. Ben tavsiye ediyorum. Bazı izleyicilerimiz çünkü tavsiye bekliyor sizde de olduğu gibi. Hani yorum yazarlarken ben normalde pazar günleri box office ve yorumları getiriyordum. İşte gösterimde olan filmle alakalı izleyiciler yorumları yazıyordu. Bu yorum okudum yorumları. 6 tane yorum varsa eğer 3 tanesi iyi diyor. Diğerleri hepsi farklı farklı. Şimdi ben okudum. Arthur ve Görünmezler filmine gitmedim açıkçası. Gitmeyi çok istiyordum. Aynı şekilde bizi izleyen seyircilerimiz de hani yorumlara göre değerlendirmek istiyorlar. Sonuçta 2,5 saat ya da 2 saat orada kilitleniyorsunuz filme yani bir iş gibi. Sinema sinemada izlenir sevgili izleyenler. Onu da hemen hatırlatalım. Ne diyorsunuz bu yorum olayına?
Sinema sinemada izlenir, çok doğru.
Hı hı.
Ya, yorumlar tabii ki yorumlar insanı etkiler ama yorumlar bence kişiye göre değişir. Bazı filmlerden özellikle ben animasyon filmleri çok severim.
Evet.
Bir arkadaş izlemiş bir animasyon filmi, ya öyle film mi olur dedi.
Hı.
Kulak asmadım.
Hı hı.
Neden? Ben çünkü animasyon filmleri seviyorum. Bir şekilde güzel olacağını düşünüyorum ve gerçekten güzeldi. Özellikle Buz Devri olsun, Orman Çetesi için güzel yorum almamıştım ben ama çok güzel komik filmler bunlar.
Hı hı. Evet. Hı, animasyon seviyorsunuz zaten.
Yorumlar tabii ki önemli ama herkesin zevki, görüş açısı farklı olduğu için yorumlar
Ama benim anlamadığım şey şu.
etkilenmemeli diyeceğim ama bir yerden sonra da çoğu aynıysa vardır bir şey diye düşünmek lazım. Ama çok az bir yorum varsa 5-6 tane yorum bence etkilememeli.
Ha evet. Anlıyorum.
Ama benim ilgimi çeken şey şu, şimdi filmi bu şekilde bizde bir görüntü var sevgili izleyenler. Biz her şeyi sizlere türünden, yönetmenine kadar, oyuncularından, konusuna kadar, fragmanına kadar yayınlıyoruz. Sizin türünü bilmediğiniz bir film zaten atıyorum ben gerilim filmi seviyorsam ona giderim, komedi seviyorsam ona giderim. Çoğu insan bilim kurgu filmi sevmez. Aşk filmini sevmez. Sinemada böyle o 5+1 sistemde ben sağlam bütün efektleri duymak için giderim yani orada doyasıya filmi doyana kadar izlerim. Bu türünü bildiğin halde, yönetmenini bildiğin, nasıl iyi bir yönetmen mi, diğer filmlerine bakarsın. Bildiğiniz halde bu filme gidiyorsunuz ve kötü yorum yapıyorsunuz ama farklı farklı insanlar yorumlar yapıyor.
Evet.
Sonuçta bu türler kategori şeklinde alınabilir, değil mi? Sizin sevdiğiniz türler neler mesela filmde? Bir sinema için, ben mesela bazen bakıyorum, atıyorum Holiday filmi bence evde izlenecek güzel bir film. Siz <laughs>
Şahsen komedi, fantastik ve animasyon filmleri tercih ediyorum.
Hı hı. Tercih edin.
İlk tercihim onlar oluyor.
Hı hı. Haftanın yorumunda, haftanın işte izleyicilerin türlere verdiği oylar neler?
Genelde oylar ortalama 5 üzerinden 3 veya 4 civarında gidiyor.
Hı hı.
Her kişiye göre değişiyor.
Genelde gerilim korku olarak geçiyor herhalde. Biz de burada çünkü oylama
Öyle şu anda bizim sitemizden çok küçüğüz daha 2,5 aylık bir siteyiz. Daha öyle bir istatistik çok içeriği geniş tutuyoruz ama daha böyle bir istatistik yapabilecek şeye gelmedik aslında.
olsun ama çok şey var içinde. Hı hı. Anladım. Smoking Aces filminden bahsedelim mi Serkan Bey?
Tabii Smoking Aces filminde bir itirafçımız var.
Hı hı.
Bu itirafçı devletin uzun zamandır peşinde olduğu bir mafya babası ile ilgili önemli bilgiler edinmiş durumda ve bunları ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
Tam bu arada devletle yaptığı, bu itirafçı devletle yaptığı
Komedi.
ortaklığın mafya tarafından öğrenilmesiyle işler iyice içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Daha sonra kendisinin bu itirafçının korunmasıyla ilgili olarak iki tane ajan görevlendiriliyor. Ve bunlar itirafçıyı korumak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Evet, sevgili izleyenler, dram, komedi ve aksiyon suçlu izleyenler, stüdyo konuklarımız dediğim gibi Sine Antalya, Sine Alanya şeklinde sayfası açılıyor. Güzel bir sinema severler için yapılmış bir web sitesi. Bugünlük de sinema severlerimiz için söyleyeceklerimiz bu kadar. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Çünkü bizim 3-4 tane filmimiz kaldı. Programımız da süresi kısıtlandı. Bitecek.
Daha çok ziyaretçi bekliyoruz sitemize. Üye olmalarını bekliyoruz. Artı üyelerimizle ilgili promosyon çalışmalarımız olacak. Bir takım hediyeler dağıtacağız.
Hı hı. Evet.
Ayrıca isterlerse filmler altına yorumlarda da bulunabilirler ki bu da film içerikleriyle ilgili daha dolu hale gelmesini sağlar sitemizin.
Hı hı. Evet.
Sinemaya gitmeden önce sinemanın rehberi olan Alanya'nın sinema rehberi ve yakında Antalya'nın sinema rehberi olan sitemize bekliyoruz yani gitmeden önce en azından fikir almak için.
Evet sevgili, tamamen gönüllü bir yapım. Tamamen sinema severler için yapılmış bir site bu. Ben çok teşekkür ediyorum Serkan Bey. Ben de sitenizi ziyaret edip yorumlarımı vereceğim.
Ben teşekkür ederim.
Zaten biz de burada izleyenler sırf siz film izleyin, sinemayı sevin diye bizler daha neler yapacağız diye düşünüyoruz artık.
Bekliyoruz.
Sinema biletleri, VCD'ler, filmler, bu kadar filmlerin vizyondaki değil, vizyona girmemiş, vizyondaki yerini koruyan ve vizyona yeni giren filmlerle zaten biz burada sizler için Antalya diye giriyorsunuz sevgili izleyenler.
Yine uğraşıyoruz.
Burada sizin için, yorumlarınız için, yeni filmler için, hani benim programımı izliyorsunuz ama geri dönüşü yok biliyorsunuz. Ama oraya istediğiniz zaman girip, istediğiniz zaman yorumlarınızı yazıp, istediğiniz filmi, istediğiniz fragmanı görüp, istediğiniz gibi oy verebiliyorsunuz tabii ki. Cinealanya.com Sinema sinemada izlenir, unutmayın.
Sevgili izleyenler.
Hoşçakalın.